Halkımızı aç bırakmayacak şekilde iyi bir düzelme oldu yani.
Rakamlar işçiler için iyi bir rakam sekiz bin beş yüz ama işverenler açısından da düşünmek lazım.
Yani elinde olsa daha fazla verir de Allah razı olsun yani, çok şükür yani.
Bu yediden yetmişe kadar da yeter yani. Bundan sonrası Allah'a kalmış bir şey.
Türkiye'de milyonlarca çalışanın ve işverenin merakla beklediği iki bin yirmi üç asgari ücret miktarını Cumhurbaşkanı Erdoğan canlı yayında açıkladı. Açıklanan rakama göre yeni asgari ücret miktarı sekiz bin beş yüz T L oldu.
Yani bu ekonomi şartlarında pek iyi olmasa da e, yine halkımızı aç bırakmayacak şekilde iyi bir düzelme oldu yani. Yani yine iyi kötü olsa iyi. Şu an e, memur maaşına göre asgari ücretin arasında pek bir fark kalmamış gibi görünüyor zaten. Yani şu an iyi yani.
Ee, yani bakınca aslında e, iyi bir fiyat gibi görünüyor ama asgari ücretin yükselmesi aynı zamanda enflasyonun da yükselmesi anlamına geleceği için aslında e, alım gücü anlamında çok fazla değişen bir şey olmayacak. Yani e, to, to, sonuç olarak para dediğimiz şey insanların alım gücü e, için var. Alım gücü e, gitgide düşen bir şey. Yani asgari ücretin sekiz bin değil on sekiz bin olması yine bir şey değiştirmeyecek. Burada hükümetin mücadele etmesi gereken şey asgari ücret değil enflasyon olmalı bence.
Memnunuz yani şu an yani hükümetten iyi oldu. Allah razı olsun Erdoğan'dan. Yani iyidir yani sekiz bin beş yüz güzel bir rakamdır.
Rakamlar işçiler için iyi bir rakam sekiz bin beş yüz ama işverenler açısından da düşünmek lazım. Bir de şu an yeni anlaşma yapanlar hep nasıl diyeyim size beş bin beş yüzden mi asgari ücret? beş bin beş yüz üzerinden yaptı. Misal sekiz bin beş yüz olunca özellikle özel okullar. Ben bir diyetisyenim, özel hastaneler. Misal sekiz bin beş yüz verecek mi? Ha ne yapıyorlar? beş bin beş yüz, sekiz bin beş yüz yatırıyorlar. beş bin beş yüzünü misal şey alıyor, beş bin beş yüz hesap edersek. Öğretmen alıyor üç binini işverene yeniden şey yapıyor, iade ediyor.
Vallahi çok şükür devletimiz sekiz bin beş yüz altı lira yaptı. Allah ondan yüz bin razı olsun, devletimizden razı olsun. Başka söyleyecek bir şey yok yani. Bu yediden yetmişe kadar da yeter yani. Bundan sonrası Allah'a kalmış bir şey.